Kardeşim! Ay kurtun kardeşim, kurban olayım. Seni duyayım yüzünü bak. Değil mi beni duydun mu? Ay kardeşim. Ay yandı içeri. İçerilerim yandı kardeşim. Ay kardeşim Rize'ye sen oy nereye gelecektин kardeşim? Topraklarına gelmesin, nereye uzanmasın kardeşim. Kurban olayım o acılardan, kurtardım ya ameliyatından. Kardeşim, kardeşim.
kırk gün arayla yine bir Karadeniz'de sevilen bir isim. Abimiz. Ayhan abi kırk gün önce vefat etti. Allah rahmet eylesin. Şimdi Cimilli İbo. Yani ne diyebiliriz ki? Yani burada şimdi yani sözün bittiği yer diyorlar ya, oradayız işte. Yani sadece sanatıyla, kişiliğiyle benim de yakından akrabam olur İbrahim abi. Çok üzgünüz yani bir üç beş ay bir hastane serüveninde işte böbrek nakli. Sonrasında işte enfeksiyon işte. Çeşitli yalan haberleri de çıktı bunun üzerine daha vefat etmeden. İşte bu tür şeylere bilgi kirliliği diyoruz. Şu anda burada en büyük e, acı yaşayan sevenleri bizler, ailesi. Onun için tüm sanat camiasının başı sağ olsun. Yani bir değerini kaybetti Karadeniz. Çok üzgünüm.
Gelen gelemeyene de teşekkür ediyorum. Çünkü ölümlü dünya. Bugün burada Cimilli'yi e, defnettik. Yarın ben olacağım, başkası olacak. Önemli olan burada değerlerimize iyi sahip çıkmak. Bu e, tek müzikal anlamda değil. Birbirimize değerlerimizi çok iyi bir sahip çıkmamız lazım. Birbirimize insan olarak e, sahip çıkmamız lazım. E, çünkü ülkemizde gerçekten e, hem sanatta olsun e, bir değer kaybı var, hem insanda olsun değer kaybı var. Hepsine sahip çıkarak bu dünyanın ölümlü olduğunu unutmadan yaşayıp birbirini kırmadan yaşamak lazım. Hepimiz tüm Türkiye Cimilli'yi ayrı severdi. E, çünkü şen, şakrak, e, güzel bir kardeşim ve uzaktan da olsa bizim bir akrabamızdır, Rizeliyiz. E, ve e, biz onunla çocukluğumuzda da birkaç kez e, düğünlerde meşhur olmadan önce buluşmuşuz. E, onunla beraber çok güzel günlerim olmuş. E, Allah yerini mekanını cennet etsin. Allah hepimizden razı olsun. Sağ olun.
Yani Karadeniz'in bir değerini yalnız bırakmadığınız için. E, duyduk, üzüldük. Bundan yirmi gün önce zaten böyle bir haber çıkmıştı. O zaman da yine elimizden geldiği kadar kan bağışıdır, odur budur falan elimizden geldiği kadar uğraştık ama Rabbim bizden daha çok seviyormuş. Ailesinin başı sağ olsun diyorum. Gerçekten bizim için değerli, e, güzel bir dosttu. Sadece ailesinden değil, gerçekten Karadeniz'den eksildi. E, bütün memleketin, bütün Karadeniz'in, bütün Rize'nin başı sağ olsun diyorum. Karadeniz'in gerçekten farklı değerleri de var. Benim gözlerim aradı. Buradan da bir sistem ediyorum onlara ben. Gerçekten Cimili İbo dediğin zaman bugün sadece Türkiye'de değil dünyada dinlenen bir adamdı. Ama ben şu anda gerçekten arıyorum. Karadeniz'in değerlerini Şükrü haricinde kimseyi göremiyorum burada. Buradan da sistemimi dile getiriyorum. Bugün İbrahim abi şey, yarın hepimizdedir bu. Onun için gelene de gelmeyene de teşekkür ediyorum ama Karadeniz'de yalnız bırakılacak bir sanatçı değildi arkadaşlar.
Cimili İbo İbrahim Özel kardeşimizin bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Trabzon Doğum Hastanesi'nde doğdu. İbrahim Özel'dir. Cimilli İbo'nun isim hikayesi küçücük boyu, öldürür. Memleket hasretiyle yanıp tutuşanlara yaptığı yöresel klipleriyle tercüman olur. Cimilli İbo. yirmi beş yıla on beş albüm, dört yüze yakın
Namı değer Cimilli İbo kardeşimiz rahmeti rahmana kavuşmuştur. Mevlam ona rahmet eylesin. Geride kalanlarına sabırlar ihsan eylesin. İbrahim kardeşimize ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selavat-ı Şerife.
Seyyidina Muhammedin illezî nezele fî şe'nihi inneke meyyitun ve inne bütün ibadat-ı taatlarımızı, hayır ve hasenatlarımızı kabullerin en güzeliyle sen vasıtayla ya Rabbi. Ba'dehu kardeşlik ile eyle ya Rabbi. Evlad-ı iyalimizi alimin, salihin, abidin.